Hi Lynette, how are you doing?
Oh, I'm doing very well. It's really a pleasure to be on your show today.
Thank you so much. Lynette, I wonder if you believe that the global monetary system or fiat system, which has been operated since 1971 worldwide, has a lifespan, has to have an end, I mean like expiration date. What do you think about that?
Oh, I agree with that 100%. History supports that. And in fact, I'm quite certain that we are at the end of its life cycle right now, actually.
So you believe that the collapse of the global monetary system is going to take place sometime soon, right?
Well, I actually believe that it's already in process. So I don't think this is something in the future. I believe that it is already, we're already in process of it. And that really started in 2008. According to all the data that I look at, that's what I see.
So when do you approximately think that this process will be completed with a dead end?
Well, right now I'm going to be taking a deep technical look at all of the charts today. It would not surprise me to see what we need in the U.S. is a major market implosion to scare enough people. I mean, you're a little bit ahead of us, I think, where you are. In the U.S., the people can't see it at all yet. And so I think that we need a major market implosion, which we may very well be in process of the start of right now. But I can't imagine that it could go past 2000. And I think we could see it before the end of this year. It's a possibility anyway, strong.
What could possibly happen to precious metals like gold and silver when this process is complete?
Well, it'll have two parts. The first part is the fiat gold market, like the spot market, the ETFs, but mostly the spot market. That is cheap and easy to manipulate. So what we see is when something major happens, the central banks and the banks use the gold derivatives to whack the visible price down. So people don't want to go to gold, especially since 2008 and forward, is that the physical gold and silver is being scooped off the market by central banks, banks, and the elite. So the availability of the physical will dry up very quickly, even as the spot market is likely to implode. So in 2008, when that happened, Because of we've been in business for so long, we could still get the gold and silver, but we had delayed delivery for like 3 months.
Yeah.
This time, I don't think we're going to be able to get it. Then the premiums exploded, even as the spot market was diving. We'll see that same kind of thing today. But if they don't have it in their possession, we're not likely to be able to get our hands on it either, because so much of the physical has been pulled off the market.
All right.
So that will push prices even higher for those that go to the physical market.
Well, how can an average person be prepared for this imminent financial meltdown or reset?
You really need to be as self-sufficient and independent as possible. So that means that you must secure your food supply, water, energy, security, and then barterability, which is primarily for me is silver in any form. So it can be in coin form, but jewelry form works as well. Flatware, picture frames. I mean, I even have sterling silver chopsticks because I've been accumulating this for so long. So you want to have silver and small pieces of gold, both for barterability, so that you can, take a tenth of an ounce to the grocery store and get your groceries, but also anything physical or any talents that you possess is also barterable. So in these circumstances, even things like toilet paper become, very valuable.
Well, you even
And then larger pieces of gold for wealth preservation to take advantage of what happens during these transitions. And if you do all of that and build that community piece so that people can come together and supply all of the things that you need. I mean, there is safety in numbers. And so I think that's what we have to do to survive this.
mentioned that people should be prepared in terms of food and water supply and so on, which makes me think it's really serious and something to scare, right?
Oh, absolutely. I've been working on my urban farm since 2010, and because I know that food actually becomes the biggest single issue for people. So I've been working on creating that for not just myself, but for anybody else, as many people as I can help. I mean, obviously I can't help everybody, but yeah, I've been working on building that for myself to help us all have the ability to survive this. Won't be pretty.
Okay, all right. Thank you so much for this precious information. It was great talking to you.
I enjoyed it too, Hamza, and I hope we can have a conversation again.
Başlayalım. Sistem Bir açık bırakmaz. Parayı ayarlarken bu hayali bir yapıyı aynı zamanda olacak olaylara karşı da hazırlıklar şöyle yapıldı sistemde. Örneğin, bunlar şimdi çok hassas konular. Sistem sadece parasal unsurlar değil, parasal unsurların sayesinde oluşan farklı sektörlerin gücünden de aynı anda bu sisteme işleniyor. Bak, mesela bir devletin, bir ülkenin egemenliği ve bağımsızlığı için en önemli konulardan birisi gıda bağımsızlığı. Türkiye'ye bakarsak her gün, her gün artık haberlerde de görüyorsunuz, pazarda da görüyorsunuz. Biz olduğu gibi ithal ürünlerin içinde boğuluyoruz. Kendi üretimimiz yetmiyor. Bu nasıl oldu derseniz geriye gidelim son yıllarda. Ve 2006 diyorum mesela, bir tohum yasası var vesaire. Bunun üstüne bakarsanız belirli şirket, adını zikretmeyeceğim, herkes biliyor. Bu para unsurların elinde olan bir şirket dünyada. Her tarafta aynı uygulamayla sizi yabancı tohumlara bağımlı kılıyor. Bir. İki, gübreyi de belirli gübreyi almanızı zorluyor. Şimdi ne oluyor? O gübre sizin toprağınızın verimliliğinizi bozuyor. Sürekli kullanmanız gerekiyor. Tohumunuzda bir daha tohum vermeyen meyveler ve sebzeler veriyor ve sürekli bağımlısınız bu tohumu almaya. Böyle bir ortamda, böyle bir gelen senaryoya bir devlet olarak hazırlanamazsınız. Mümkünatı yok. Birey olarak yaparsınız ama birey olarak da birçok özgürlüğünüzü kısıtlayan engeller var. Kendi enerjinizi ürettiniz mi belirli vergi kesiliyor sizden. Neden? Ben havadan, sudan, bir şeyden, güneşten yapıyorum değil mi? Suyu, Allah'ın verdiği topraktaki suyu toprağınızdan çıkarsanız bile burada engellemeler var. Mesela Amerika'da acımasızca uygulanıyor bunlar. Kendi arazinizde çıkardığınız suya izin almadan bunun vergisini ödemeden kullanamazsınız. Bunlar hepsi bu sistemin uygulamaları ki böyle bir senaryo için hazırlanayım deseniz bile sadece çok kısıtlı şekilde yapabilirsiniz. Hadi benim davetim şu, hodri meydan. Bunu bireylere bırakacağımıza bir ülke olarak bu hazırlığı yapalım. Neden biz bu işlere bağımlı kalıyoruz? Neden endemik tohumlarımızı sadece kullanıp hem bunun dışında bir şey daha var. Ya bu iş bitmez anlatmayla. Bütün gıda sektöründe zehirleme üzerine yürünüyor. İşlene işlene bilinmeyen maddeler içine koyarak, mesela size şöyle söyleyeyim, glukoz şurupları o kadar çok hastalıklara, gençlerdeki gelişim bozukluklarına sebep oluyor ki üstüne de en güçlü sektörlerden birisi bir de ilaç sektörü var. Bu da size 3U uygulamasından gel gel derdin mi var? Parasız sorunlar, para problemim var, ondan sonra benim geçim sorunum var, yok gıdalardan işlenmiş falan derken gidiyorsunuz. Ben sana bir 3U uygulayayım diyor. Al şu reçeteyi, yut şu hapı diyor. Seni uyuşturayım.
Uyutayım, unutturayım diyor. Oh, alıyor insan, artık duygusallığı da gidiyor, empati de gidiyor ve artık şey oluyor, umursamaz oluyor. Bakın bu konu sade para olarak konuşulunca yetersiz oluyor. Çok büyük bir çemberin içindeyiz. Bu çember her taraftan işleniyor. Ve bunun dışında da ne kadar zihin programlamaları, formatlar atılıyor. Bakarsanız insanlar, ya ben bunu anlatırken hep ben rakamlarla konuşurum. Türkiye'deki antidepresan problemi, antidepresan kullanımı %10 resmi olarak. 45 milyona yakın, 45 milyon kutuya yakın kullanılıyor Türkler tarafından her sene ve bu bir milli servet harcanıyor. Ne için? İnsan uyuşturmaya. Halbuki buna karşıt ben demin dediğim gibi bir devlet olarak, bir ülke olarak hazırlanalım. Endemik tohumlarımızdan, kendi tarımımızdan burada geliştirelim her şeyi, hazırlıklı olalım, depolayalım. İnsan bunu yapar stratejik anlamda. Bir de insanlarımıza 3U karşısında 3T uygulayalım. 3T nedir? Önce bir tanı, teşhis, tedavi. Bakın tedavi edilmiyor, uyuşturuluyor insanlar. Tedavi ederseniz insanlar gene işlevine, normal işlevine dönebilir. Huzur içinde yaşar ve bizim yaratıcı Allah tarafından düşündüğün gibi bir özgür iradeli insan olabilirsin. Şu andaki insanlık aslında özgür iradesi kullanıyor zannederken de kullanmıyor. Nedenini hemen söyleyeyim. Herkes bir yarış peşinde değil mi? Bütün bunların dışında bir de psikolojik bir uygulama var. Edward Bernays'le birlikte 1920'lerde başlatılan bir iştir. O ismi herkes bilmesi lazım ve çok az insan biliyor. Edward Bernays bütün bu sistemi işleyen, kuran adamdır. Herkes yarış içinde. Artık ihtiyaç için tüketilmiyor. Olmayan arzular canlandırılıyor ve yarışa gidiyor. Neden moda var? Buyurun, ne kadar güzel siyah gömleğiniz, siyah takımınız var. Belki seneye beyaz moda diye bunu giydiğiniz için birçok insan sizin önünüzde böyle suratını ekşitecek. Aa, geri kalmış, geçmişte kalmış falan da filan da. İşte bunlar çok yanlış. Ahlaki yapı da bozuluyor böylece. Derken para her şeyin merkezine atılmış öyle bir şey ki gelecek böyle olabilir mi bu senaryoda? Hanımefendinin söylediği gibi olabilir. Olması gerekiyor mu? Olmaması gerekiyor. Biz buna karşı bir şey yapabiliriz uyanarak insanlar olarak.
Bir de bu senaryo para sistemi üzerinden biz konuşuyoruz. Diyelim ki bizim konuştuklarımızın hepsi yanlış olsun.
Evet.
Böyle bir şey gündemde olmasın. Savaşlar yok mu? Dünyada her zaman bir ülke savaş yaşayabilir.
Evet.
Ve siz savaş ortamında kendi gıdanızı üretecek veyahut da elinizde yemeğiniz yoksa, yiyeceğiniz, içeceğiniz, sonunuz ne olur?
Felaket. Şimdi şöyle bir şey, felaket.
O zaman
Kıtlıklar da olabilir, hastalıklar olabilir değil mi? Bitkilerin de hastalıkları olabilir. İklimin değişmesi, ondan da yaşıyoruz değil mi? Soğuklar, sıcaklar. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Şuna güvenen bir toplum, bakın biz Türkiye olarak bu hatayı işledik. Şimdi söyleyeyim, Türkiye ile ilgili bir şey söylemek zorundayım.
evet.
Türk lirasını güçlendirerek bunu bir milli bir gurur yaptık. Dolara birebir olacağız diye bir dönem vardı 2007 ile 2008'lerde, çok iyi hatırlıyorum. Yollarda herkes Türk lirası güçlü, birebir olacak. Ne oldu? Türk lirası güçlü olunca yerli yarı mamul üretimi ve birçok üretim öldü. Çünkü biz güçlüyüz ya, büyük bir değerli bir paramızdan her şeyi dünyadan satın alırız oldu. Bugün ne durumdayız? İşte bu ithalata bağımlı kalmış bir toplum olduk. O zaman ağzınızı açıp da bir saniye kardeşim bu doğru değil, bizi bağımlı yapacak derseniz size her taraftan böyle çürümüş domatesler fırlatılıyor.